Her anın aklımda, her kıvrımın.
Hadi bakalım. Haydi eller havaya. Haydi.
Şimdi yabancı gibiler.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Burası da İmrahor Mesire alanının içi. Burada şu ileride geniş bir oturma alanları var. Şurada da bir tane kapalı var.
Şurada önde de bak. Şu aşağısı daha güzel.
Önümüzde de göle yakın. Şurası, şurası. Şurada yerler var. Şu karşıda göl var. Aslında manzara çok güzel. Ağaçhane mi? Ağaç Home olması lazım ismi. Burası kafe kısmı. Oranın dışarıda balkon kısmı var. Orada da yapılabilir. Buradan, burada da yapılabilir. Şuraya.
Gel.
Şurada park var. Şurası mekan.
Meva Garden'a gittik. Meva Garden tesislerini gezerken hemen yanında Go Life House tesislerini gördük. Orada kendi bahçesi olan bungalovlar vardı. İşte burası dedik ve mekan gezimizi tamamladık.
Kumandayla sesi kısar mısın kızım?
Tabii.
Yok şurayı dedim. Katları.
He, onları şey yaparım. Üzerine süs getiririm dedim. Biraz daha
Tamam. Olur.
Ben de süse yardım ederim.
Hı hı. Gayet iyi.
gayet başarılı oldu.
Değdi mi uğraştığına?
<laughs> Değmedi ya.
1900 lira verir misin buna?
1900 lira asla vermem. 3000 lira hiç vermem. <laughs> 3000 lira isteyenler var çünkü.
Peki bunun içindeki kek nasıl?
Bunun içindeki keki gösterebilir miyim?
Evet.
Aa, çıkıyor.
<laughs> Arkadaşlar.
Strafore.
Bütün pastacıların alt katlarda kat olarak kullanıp üst katlarını kesip yedirdiği meşhur pasta bu.
Şimdi <laughs> düğünlerde, nişanlarda bunları kestiriyorlar.
Mesela düğünlerde bu pasta birinin düğünde birinin doğum günü ise bu pasta yapılabilir.
Evet.
Peki
Bu şeyler, yamalar görünmeyecek.
Yani bunu zaten fotoğraf için yapıyoruz biz.
Evet. Yani profesyonel bir şey yapmıyoruz. Şu an anı kurtaran bir şey yapıyoruz. Asıl pastamızı yaptık. O buzdolabında soğumayı bekliyor.
Aa, mavi kurdelemiz vardı bizim.
Evet.
Dıştan bir mavi kurdele mi çeksek? Diğer tarafları açılması.
peki altına ne kaplayacaksınız hanım?
Aa, olur.
Hatice Hanım.
Şuradan. Hatice Hanım.
Altına hiçbir şey kaplamayacağız Defne Hanım. Böyle olacak. Çok güzel konuşuyorsunuz. Bayılıyoruz bu konuşmalarınıza. Her gün, her an bir şeylere daha yetişiyor. Yani bu biraz önce yetişemediği şeye biraz sonra yetişiyorsa şaşırma, onu kenara koymadık.
Birinci yaşına girdiği için.
O büyüyor, evet.
Bak şu yaramazlıklara bak.
Günlük büyüyen bebek.
Günlük
Tamam, bu oldu. Şimdi bunun süslemesini
günlük bir an bebeğin bu.
Kaç saat sürdü bunu yapmanız? Video 3 dakikada.
5 dakika sürmedi toplamda. Yani açmasıyla birlikte toplam 5 dakika.
O zaman 5 dakikada Trabzon. Bence böyle gayet iyi.
Burası bir şey takacak mıyız ona? Ona bir şey takacaktı Hatice.
Ben bunların hepsini sonra birleştireceğim. Çınar'a bir doğum günü hediyesi çıkaracağım.
Güzel olmuş.
Bu yeniyor değil mi?
Evet evet. Şey gibi. Gofret kağıdından. Böyle gofret gibi. Şimdi onu.
Yani onun dışındaki beyazları yiyebiliriz.
Evet. Altındaki jelatini çıkarırsak. Ortadan yerleştiririz. Hı.
Oldu galiba.
Evet. Nasıl?
Çok iyi. Şurada bir şey var.
Tamam, düzeltelim. Bu kadar.
Seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek en güzel.
Ha oraları birlikte gel, ben gelirim oraya sana yardıma.
Eyvah ben gelirim.
Bakayım sözleri.
Abi kaydı var ha.
Ha dur sözleri de varmış ya ben Geliyor mu?
Sizin şarkınızı söyle abi. Geliyor.
Evet hadi.
Canımı acıtırdı ama seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek beynimde bir kurşun. Seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek en büyük ceza.
Her anın aklımda, her kıvrımın.
Her anın aklımda, her kıvrımı. Başka şarkı. Hadi bakalım. Haydi eller havaya. Haydi.
Ferdi Özbeğen'den olsun.
Ne? Ferdi.
Biliyorum evet. İbrahim
Ferdi Tayfur.
Hayır. İbrahim Tatlıses red. <laughs> Ferdi Özbeğen.
Ferdi Nasıl olsa benim dediğim parça konacak bunun arkasına.
İbrahim de kadar Sanki 80 yaşında gibiyiz. Şimdi yabancı gibiler.
To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
Yap bir daha göremedim.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.